Hazır mısın?
Hazırım, nasıl başlayacağız?
Bugün size yapacağımız şey aslında bir yöresel yemek. Biz bunu özellikle Bulgaristan göçmeni ailelerde çok fazla görüyoruz, yiyoruz. Benzer isimlerle farklı yörelerde de var ama bizdeki ismiyle bugün size annem etli kulak yapıyor. Anne başlayalım. Neler yapıyoruz şimdi bize anlat.
Önce tuzumuz var, unumuz var, suyumuz var. Kişi sayısına göre unumuzu koyacağız. Şu ölçü bir bardak geliyor.
altı kişilik mi yapıyorsun?
sekiz kişilik yapalım, fazlalığı da olabiliyor.
Peki sekiz kişi için kaç kaşık ya da kaç bardak koyacaksın?
Bununla sekiz koyacağım.
Tuzumuzu ne kadar koyuyoruz bu ölçü için?
Tepeleme bir tatlı kaşığı, bir de küçük.
Yaklaşık olarak dört çay kaşığı ya da bir tatlı kaşığından ucu kadar fazlası. Suyu ne kadar koyuyoruz anneciğim?
Suyu hamur haline gelinceye kadar koyuyoruz.
Suyu azar azar yedire yedire koyuyoruz.
Yedire yedire koyuyoruz.
Evet.
Kulak memesi kıvamında bir hamur yapacağız.
Sen kimden öğrenmiştin anne?
Ben rahmetli kayınvalidemden <laughs> öğrendim. Hamurumuz kıvam almak üzere. Hamurumuzu önceden yoğurduk ki dinlensin. Dinlenen hamur daha güzel açılıyor. Onun için önceden hamurumuzu yoğurduk.
Peki ne kadar süre dinlenmesi gerekiyor?
Hamur iki saat dinlenirse, bir saat iki saat dinlenirse çok güzel oluyor.
Hamurumuz hazır galiba.
Hamurumuz hazır. Bu şekilde ele yapışmayan bir hamur olacak. Bu dinlendikten sonra yapmaya başladığımız zaman bunları bezeler haline getireceğiz. Dinlenmeye bırakabiliriz.
Teşekkür ederiz. Hamurumuz dinlendi mi yeteri kadar?
Din, yeteri kadar dinlendi. Masamıza alıyoruz. Bunları bezelere ayıracağız. Fazla büyük yapmıyoruz çünkü hava sıcak. Onun için biz yapıncaya kadar hamur yumuşar. Küçük yapalım ki
Yani normalde bezeleri hava sıcak olmasa daha büyük yapabilir miyiz?
biraz daha büyük yaparız.
Şimdi bezeyi mi açıyoruz anneciğim?
Bezeyi açacağız şimdi.
Bundan sonraki aşamada kesme aşaması değil mi anne?
Evet.
Peki kalınlığının, inceliğinin nasıl olması gerektiği konusunda bir fikir verebilir misin? Yani çok ince olmasına gerek var mı?
Çok ince olmayacak. İnce olduğu zaman şey katlayacağız. İnce olmayacak. Ne çok kalın ne çok ince, bir milimlik gibi bir şey. Bir iki milimlik gibi.
Şimdi bunu kesmek için masayı çizmemek adına şurada küçük bir sofram var. Onun üstüne alacağım.
Şimdi bu aşamadan sonra kesme işlemi ve doldurma işlemi var değil mi anneciğim?
Evet, kesme işlemi yapacağız.
Peki keserken özellikle dikkat edilmesi gereken bir şey var mı? Yani kesmek isteyenlere tavsiyen nedir? Nasıl kesecekler?
Bıçak kullanabilirler. Yani aşağı yukarı beş santim genişliğinde.
üç ila beş santim genişliğinde şeritler halinde bir kesik atmak gerekiyor.
Evet.
Bu kesikler daha sonra yine çapraz şekilde atılacak.
Kalınlık çok fazla olmayacak. Bu kalınlıkta. Çok da ince olmayacak. Suya girdiği zaman suda eriyebilir.
Peki sen bunun için ev tipi un mu kullanıyorsun yoksa başka bir un, özel bir un mu kullanıyorsun?
Her, herhangi bir un, yani bir markası yok. Evimizde olan herhangi bir undan.
Yani standart ev için kullanılan, marketten alınan unlar bu işi görecektir.
Standart. Evet, görecektir. Şimdi hazırda kavrulmuş kıymamız var.
Evet, kıyma sadece kıymadan değil galiba. Soğanla beraber mi?
Soğanla birlikte kavrulmuş bir kıyma
Kapatış şekli normal mantı gibi olmadığından içerisindeki kıymalar birazcık bol.
olmadığından
Koyma şeklimiz video çekiyoruz diye böyle değil. Bunun içerisine malzeme bu şekilde konulmalı. İçindeki yağ tereyağı gibi bir şey mi, kendi yağı mı?
kendi, kendi yağı, kıymanın kendi yağı. Böyle yarım olanları
Bir diğeriyle birleştirmek mümkün.
bir diğeriyle birleştirmek mümkün.
Şekil zaten çok mühim değil.
Hı. Evet, şimdi birkaç tane kapatacağım.
Evet, kapatış şeklinin içinde şöyle anneciğim ben bakayım. Bunu göremedik. Bize birkaç tane daha kapatır mısın? Aynen. Karşılıklı iki taraftan kapatıp bakın bu şekli alması lazım.
Kapatıp
Yani normal mantı gibi düşünmeyin. Bir bohça gibi düşünmeyin. Bunu sağlı sollu çapraz şekilde iki ucundan birbirine katlıyoruz ve sonra kenarlarından bastırıyoruz. Bazılarınız normal mantı yaparken ki uğraşısını bildiğim için bunda ne var ki diyorsunuzdur eminim ki. Evet, gerçekten bunda ne var ki? Yapın, yiyin, bakalım siz de beğenecek misiniz? Yaptığımız katlamalar sonrasında gördüğünüz üzere şekiller çok çok düzgün değil ki zaten şekiller çok önemli de değil. Bu şekilde bir bezin üzerine, altının yapışmayacağı bir bezin üzerine dizmeye başlıyoruz. Daha sonra tezgahımızı boşaltacağız ve yeniden beze açıp yeniden kesip katlayıp yanına koymaya devam edeceğiz. Bu işlem hamurumuz ve kıymamız bitene kadar devam edecek.
devam edelim.
Sonraki aşaması ise sıcak suda haşlama aşaması.
Katlama işlemlerimiz gördüğünüz üzere bitti. Şimdi sonuncuları katladık. Annem bunları da şey yaptı.
Evet.
Bunları da evet yerine yerleştirdik mi? Gördüğünüz üzere sekiz tane bezemizden çıkmış olan şekilli, şekilsiz, <laughs> gelişi güzel şekilli hamurlarımız hepsi hazır vaziyette.
Yo, şekilleri hiç önemli değil.
Şimdi ustamız sonuncuları yerleştirdi. Ustacığım, şimdiki aşamamız nedir?
Bundan sonraki aşamamız kaynayan suyun içerisine atacağız. Kaynayanları böyle alt üst ederek soğuk suya vurmadan tepsiye koyacağız. Üstüne kızdırılmış tereyağı dökeceğiz.
Ne kadar sürecek bu işlem aşağı yukarı?
Haşlamasına bağlı bir tane alacağız. Bakacağız nasıl haşlanmış. Olmuşsa arasına tereyağı dökerek üstüne de cevizimizi döküp yemeye başlayacağız.
Evet, şimdi son aşamaya geçebiliriz.
Evet.
Servis için şu anda beklemedeyiz. Mantılarımız haşlanıyor. Çok zedelemeden yavaş yavaş karıştırmak gerekiyor. Artı tereyağımızı ve cevizimizi de hazırlayacağız.
Kızdırıyoruz.
Bu sürede mutlaka mantıları hafif hafif karıştırmak gerekiyor. Zaten haşlananlar yukarıya doğru çıkacaktır. Çıkardıklarımızı tereyağı alıyoruz. Neden yapıyoruz bunu anne?
Yapışmasın diye soğuk suya vurmuyoruz.
Evet, bildiğimiz makarna yöntemlerinde, makarna pişirme yöntemlerinde sıcak sudan aldıktan sonra birbirine yapışmasın diye genellikle soğuk suyla bir şok yaşatırız. Hamur kendisini toplasın ve yapışmasın diye. Ama burada soğuk su aşaması olmadığı için tereyağıyla her katmanda araları yağlıyoruz. Erittiğimiz tereyağımızla bu şekilde işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Sebebi ise hamurların birbirine yapışmaması. Mantılarımız hazır. Artık servis aşamasına geçeceğiz. Şu anda ikisi de sade vaziyette, yani sadece haşlanmış vaziyette. Ne yapıyoruz şimdi anneciğim?
Bunlar tereyağla yağlanmış. Bunun üzerine cevizimizi böyle döküyoruz bol miktarda.
Alt tarafları galiba tereyağı dolu. Şöyle göstereyim.
Evet.
Klasik olan her zaman yediğimiz yöresel lezzetimiz bu.
Bir de bu şekilde. İsteyen cevizli, isteyen de sarımsaklı yoğurt, üzerine de salça sosu.
Evet, sol taraf klasik mantı sosu diye düşünebilirsiniz. Sarımsaklı yoğurt ve salça. Sağ taraf ise etli kulak dediğimiz yemeği yediğimiz servis şekli, bol cevizli. Cevizi gördüğünüz üzere toz haline değil, ezerek bu hale getiriyoruz. İri taneli olacak. Şu anda yemeğe hazır vaziyette. Annemle beraber bugün sizlere ailemizin her zaman yaptığı yöresel bir yemeğimizi yaptık. Etli kulağımızı tamamladık. Etli kulağı yaparken önemli olan hamuru yaptıktan sonra içerisine koyacağınız kıymanın mutlaka pişmiş olması gerekiyor. İster soğanlı yaparsınız, ister soğansız. Bu tercihe kalmış. Biz soğanlıyı daha çok tercih ediyoruz lezzetinden dolayı. Normal servis şekli budur. Ama dilerseniz mantı gibi de yine sarımsaklı yoğurt ve salçayla da tercih edebilirsiniz. Ben ustamızı sizler için öpüyorum, tebrik ediyorum. Şimdiden afiyet olsun.
Afiyet olsun.